Dünya Sağlık Örgütü Türkiye Ofisi Ruh Sağlığı Program Yöneticisi Doçent Doktor Akfer Karaoğlan Kahiloğulları, koronavirüs nedeniyle kendini izole eden vatandaşların günlük rutinlerini korumalarını istedi. Koronavirüs nedeniyle kendini izole edenlerin yetersiz bilgi ya da bilgi kirliliği kaynaklı kaygı artışına dikkat çeken Kahiloğulları, bilginizi güncelleyin ama kirli bilgiden uzak durun, bilgiyi güvenilir kaynaklardan alın, dedi. Virüsün yayılımını önlemek kadar virüsle ilişkili ortaya çıkabilecek sağlık problemlerini önlemenin de önemine dikkat çeken Kahiloğulları, korkmazsak, kaygı duymazsak önlem almayız. Eğer çok fazla kaygı duyarsak bu da gerçeği değerlendiremememize yol açar. İki nedenden ötürü evde izolasyon hepsini zorluyor. Bir, kendimizi engellenmiş hissediyoruz. Bir de çok fazla sıkıntı hissi oluyor. Evde neler yapılabilir diye pratiğimizi kaybetmiş durumdayız, dedi. Kahiloğulları, evde çalışan, kendisini evde izole eden, sokağa çıkmayan vatandaşlara ruh sağlıkları için günlük rutininizi koruyun. Normalde sabah sekizde kalkıp işe gidiyorsanız yine sekizde kalkın. İşe gidecekmiş gibi hazırlığınızı yapın. Evinizin bir bölümünü kendinize çalışma yeri olarak ayarlayın. Diğer rutin çocuklar için okul. Bu süreci tatil olarak görmekten çok uzaktan eğitim olarak düşünüp uzaktan eğitimle ilgili ne yapabilirsek. Yaşlılar ne yapıyorlardı? Sabah kalkıyorlardı, belki dışarı çıkıyorlardı. O rutini sokağa çıkmak değil de balkona çıkmak olarak yapsınlar. Eğer bir ergen grubuysa sosyal medyadan düzenlenebilecek arkadaş oturumu yapılabilir, dedi.